Herkese yepyeni bir videodan, Şili'nin başkenti Santiago'dan selamlar arkadaşlar. Bugün böyle biraz sıkıntılı bir yerdeyiz. Bence açık ara Santiago'nun en tehlikeli yerlerinden bir tanesindeyiz. Belki de en tehlikeli yeri. Bundan birkaç ay kadar önce burada video çekmiştim ancak kısa bir bölümünde videonun buradan geçmiştim. Şimdi tesadüf eseri tekrardan bu bölgeye geldim ve etrafın ne kadar kötüleştiğini gördüm. Santiago'da özellikle son üç yılda pandemiyle birlikte suç olaylarında inanılmaz bir artış var. Belli bölgelerdeki suç oranlarındaki artış oranı yüzde altmış üçleri, yüzde altmış dörtleri bulmuş ve halk bundan son derece şikayetçi. Artık burada da göçmenlere olan bakış açısı giderek değişiyor. Ülkede çok fazla Venezuelalı göçmen var ve bunların bir kısmı, belki büyük bir çoğunluğu çeşitli suçlar işliyor burada. Çete halinde yapılaşmaları var ve sürekli haberlerdeler. Ben en son burada Santiago'dayken bundan yaklaşık iki ay kadar önce benim kaldığım hostelimin iki sokak aşağısında iki tane polis memuru öldürülmüştü. Bir soygun olayı esnasında yine çete tarzı bir olay yüzünden. Devletin şu anda bir tık daha burada kısıtlamalar getirdiği ve bu tehlike olaylarının önüne geçmeye çalıştığı söyleniyor. Ancak benim gözlemlediğim şu anda bu bölge bundan iki ay, üç ay kadar önce çok daha iyiydi. En azından bölgedeki evsiz sayısı çok daha azdı ve daha az tehlikeli hissetmiştim ben geldiğimde. Şu anda sokaklarda çok yoğun bir koku var ve evsizler hemen hemen her yanında bu bölgenin. Biraz şöyle genel olarak buraları bir gezeceğiz ve birkaç şeyden daha bahsedeceğim buraya dair. Fazla uzatmayacağım. Santiago'nun tehlikeli mahallelerinden bir tanesini keşfedelim bakalım. Bugüne kadar buranın hep güzel kısmını, güzel yerlerini, güzel yanlarını görmüştük. Bir de bir diğer yüzünü, bir diğer yanını görelim bakalım Şili'nin ve Santiago'nun.
I was trapped in your world, losing gravity. It's a big mistake for a good damn boy like me. You know, hey, I'm out of this. You took my loneliness away. I'm not a game. You know, hey.
Se están investigando, por ejemplo, las redes que esta propia banda había podido ejercer a través de una especie de control territorial en la que iban reclutando a nuevos miembros. En consideración, por ejemplo, a que varios de ellos habían sido detenidos, tuvo que ir eh, evolucionando esta banda y es así que fueron parte de Miembros que hacia allá esta comuna. Eh, por ahora se están eh, desarrollando otras diligencias, otras investigaciones que puedan dar cuenta de otros delitos en los que estén asociados estos sujetos, así que no se descarta que los próximos días se más antecedentes para detener a todos los cabecillas de esta banda y seguir con las incautaciones.
Çok fazla ara görüntü koyamayacağım bu videoda çünkü etraf fazlasıyla tehlikeli. Telefonumu ve kameramı çok çıkarmak istemiyorum. Şöyle göstereyim. Yolun ortasında bir sürü çadır var. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor. Bildiğiniz şurada adam kendisi de ev inşa etmiş ve aynı şekilde hemen şurada da benzer bir durum var. Bakar mısınız? İnsanlar buralarda yaşıyorlar. İçeride birisi var. Gördüm ve direkt devam ediyorum şu anda. Hemen az ileride bir tane daha çadır. Yani bu insanlar belki de zararsızlar. Belki de uyuşturucu bağımlısı falanlar. Bilemiyoruz bunu. Ama sıkıntılı oldukları kesin. Bakın abi birisi içeriye giriyordu. Çektim. Yani buralarda yaşıyor bir insanlar. Şu yan tarafta bir dere yatağı var. Aslında burası normalde bayağı suyun aktığı bir nehir ama şu anda bayağı kurumuş. Her yer çöp. Bunun kıyısına yerleşmiş insanlar burada. Çok değişik bir ortam var buralarda. Bakın. Her yerde bu tarz barakalar var ve kış geliyor. Bu insanlar kışın buralarda nasıl yaşıyorlar? Gerçekten çok merak ediyorum. Karşıda şurada birkaç tane çadır görüyorum. Hemen az ilerisinde ise bir alan var ve her yer evsizlerle dolu. Abi bildiğiniz ateş yakmışlar. Yolun bu tarafı tamamen çadırlarla dolu. Her yerde evsizlerin çadırları, eşyaları var. Yazık yani bu insanlara. Yolun ortasında, her kısmında yatıyorlar. Bakın şurada adam battaniyesini şeyini atmış. Muhtemelen yatıyor içinde. Şurada karşıda pazar var ve bu pazar şehrin bence en sıkıntılı noktalarından bir tanesi. Her şey satılıyor çünkü. Yani yerde telefon, bilgisayarla satabiliyorlar. Muhtemelen çalıntı eşyalar her yerde. Etraf bu şekilde. Bir tane ne diyeyim güvenlik görevlisi, polis falan bir şey yok buralarda. Her şeyi satıyorlar insanlar yerlerde. Bakın burada genel olarak kıyafetler. İkinci el kıyafet olayı çok meşhur Şili'de. Ne bileyim kaska kadar ne varsa satılıyor. Genel olarak bu insanlar da burada hayatta kalmaya çalışıyor. Saygı duyuyorum. Ha bakın şurayı göstereyim size. Bakın telefon abi. Bilgisayar. Her şey ya yerde. Her şey bakın. Züccaciyeci gibi etraf. Biraz sıkıntılı. Bakın abi şurası pazar, burada da adam yatıyor yolun ortasında. Şurada her yerde çadırlar var, evsizler var. Çok yaklaşamıyorum. Çünkü risk almak istemiyorum. Bakar mısınız etrafa? Bir evsizin bir tanesi direkt bağırmaya başladı oradan. Devam ediyorum.
Yani sadece adama doğru baktım işte, adam az önce o arkadan bağırmaya başladı. Peşimden falan gelir şimdi, direkt devam ediyorum abi. Sıkıntılı maalesef ki, çok sıkıntılı yerler. Bakın şimdi burada yine adamlar ev yapmış kendilerine, bakın. Üst geçidi komple kapatmışlar ve burada yaşıyorlar. Yani evsizlerin üst geçidi olmuş burası. Etrafta bu şekilde çok fazla yer var. Az önce bulunduğum yerden direkt çıktım çünkü çok sıkıntılıydı. Yani daha fazla risk almak istemedim. Direkt dediğim gibi zaten evsizin birisi bağırmaya başladı. Ne yapıyorsun burada falan. Ha, bakmanız bile yetiyor onlarla. Göz göze gelmeniz bile yetiyor. Bazıları zararsız, bazıları ise cidden kafayı sıyırmış artık. Latin Amerika'nın genelinde maalesef ki böyle bir durum var ve buradaki evsiz sayısı, tehlike olayı çok fazla artmış. Yani kendimi şu anda çok daha güvensiz hissediyorum bu bölgede. Bundan iki üç ay öncesine göre ve leş gibi bir koku var şu an geçtiğim yerlerde ve burası şehrin merkezine çok yakın. Hemen şu tarafta şehrin merkezi yer alıyor. Buradan belki on beş yirmi dakika yürüme mesafesinde, belki daha az ve etraf bu şekilde çok yansıtamadım, çok gösteremedim. Çok daha kötü durum benim gösterdiğimden. Bakın abi, mesela şurada bir evsiz yatıyor. Hemen şurada. Hemen burada bakın. Başka bir tanesi. Yani bakın hemen burada başka bir tanesi yatakta yorgan atmış ve burası şehrin meşhur pazarlarından bir tanesi. Evet, genel olarak böyle bir ortam içerisinde. Bayağı büyük. Üst katı da var ve buraya yakın birkaç tane daha pazar bulunuyor. Her şeyi bulabiliyorsunuz. İnsanlar alışveriş yapmaya buraya geliyorlar. Şehrin merkezinde yer alan bir alan ancak şu anda hani berbat bir durumda. Maalesef ki son yıllarda ülkeye gelen düzensiz göçmenler mahvetmişler burayı. Ve gün geçtikçe de pek de düzeliyor gibi durmuyor. Sanki daha da kötüye gidiyor gibi. Şimdi şöyle bir karşıya geçelim. Burada galiba bir de açık alan pazarı varmış. Evet, burası da böyle bir sokak. Birçok şey bulabiliyorsunuz. Temizlik malzemeleri, ne bileyim bakın şöyle ne denir, kağıt havlular, poşetler, ihtiyacınız olan veya olmayan birçok şeyin satıldığı bir noktaya benziyor. Bakın adam burada tıraş yapıyor. Şeyi oturtmuş. Şu şeyleri oturtmuş ve bildiğiniz tıraş ediyor abimiz. Şöyle göstereyim. ¿Cuánto está para cortar cabello? Cinco. beş bin, beş bine kesiyormuş. <laughs> Ben de kesmiştim bir arada sokakta kafayı. <laughs> <laughs> beş bin peso yani altı buçuk dolara Şili'de saç kesiyorlar. Ben Peru'da beşe tıraş olmuştum. Yani bir tık pahalı olmuşum. Bakın adam nerede yatıyor. Bakın hepsine bakın. Bakın etraf yine burada çöp içinde. İlk defa gidiyorum bu arada. Bu kısma ilk defa girdim. Yani tamam pazar var da bu kadar da kirli olmasa keşke pazar olan yerlerde. Ha. Yine başka pazarın içerisindeyim. bir kilo muz şöyle göstereyim beş yüz pesoymuş. Bayağı ucuz. Normalde Şili'de bir kilo muzun fiyatı bin yedi yüz bin sekiz yüzlerden başlıyor. Yani yaklaşık iki iki buçuk dolarlardan başlıyor ama burada fiyat beş yüz, yani üçte biri fiyatına satılıyor. Aynı şekilde diğer sebzeler, meyveler de çok çok ucuz. altmış yetmiş sente bir kilo ne bileyim sebze meyve alabiliyorsunuz. Ancak şunu unutmamak gerek ki Şili'nin en tehlikeli yerlerinden bir tanesi de yapabiliyorsunuz bunu. Sıkıntılı yani. Bakar mısınız abi şuraya? Etrafı ne diyeyim bok götürüyor yani. Etraf acayip kirli. Şöyle geçelim. Devam edelim bakalım. Bakın yerde kömür falan her şey abi. Her yer seyyar satıcı bu şekilde. Açık hava pazarı resmen. Bakın abi burada bir abimiz yemek satıyor bu şekilde. Beni çekmedi adam. Yani insanlar çok ürküyor. Arkada ateş yakmışlar. Çok fena arka taraf. Şöyle göstereyim. Evsizler falan abi bildiğiniz ateş yanıyor. Hemen burası da şehrin merkezine giden yol dostlar. Şurada iki blok ötesi şehrin merkezi ama bakın. Adam şurada mesela yolun ortasında uyuyor. Evsiz. Yani buralar da aynı. Şehrin merkezinden üç dört sokak arkaya gittiğiniz zaman bir anda inanılmaz tehlikeli yerlere girebiliyorsunuz. Neyse ki ben ilk geldiğim zamanlarda böyle bir şeyle karşılaşmadım. Çünkü buraların çok daha güvenli olduğunu düşünüyorum o zamanlar. Buradan itibaren biraz daha etraf normalleşmeye başladı. Bakın restoranlar başladı. Biraz daha normalleşti. Abi şimdi çektiğim olayı gördünüz az önce. iki saniye çekebildim yalnızca. Adamlar sistemi kurmuşlar. Sokakta milleti tokatlıyorlar. Oturdum. İzledim böyle. Oturdum diyorum. Karşılarında izledim. Sistemi kurmuş. Yanında iki tane kadın var. Üç klasik bardak numarası. Bardağın altında bir tane top var ve çeviriyor bardakları. Diyor ki para nerede? Şimdi kadınlar yanında birkaç kere kazanıyor. Ondan sonra izleyenleri de teşvik ediyor adam sürekli. Oynayın, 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 oynayın siz de diye. Ama o kadar hızlı ki olay, hiç farkına bile varmıyorsunuz siz orada oynadığınızın. Bu arada bakın yine şehrin merkezi. Adam burada yatıyor. Her neyse o kadar hızlı gelişiyor ki bir tane turist Çinli mesela izliyordu. Çocuğun yabancı olduğunu anladığı anda direkt şey yaptı. İşte söyle dedi, nerede top, nerede top, nerede, oyna falan. Çocuk şimdi bir kere söyledi, bildi. Ondan sonra bir sonraki turda çocuğa yine sordu. Dedi ki top nerede, söyle bana. Çocuk söyledi.
Dedi ki elli bin peso vermen lazım bana. beş parça para. Parayı tık diye aldı çocuğun elinden. Ondan sonra söylediğini bir açtı. Top başka bir yerde. Bir anda oyun içine itilmiş oldu ve elli bin peso parası gitti karşımda çocuğun ve para altmış dolar falan yapıyor. Ayaküstü ve hiç sesini çıkartmadı. Ben de şimdi izliyorum oradan on on beş dakikadır. Beni de ara ara oynatmaya çalışıyor ama bir hilesi olduğunu bildiğim için hiç kalkışmadım. Sonrasında olayı direkt çözdüm. Direkt adam bana da dedi hemen oyna sen de oyna katıl falan. Dedim ki ben aptal değilim. Burada güzel bir sistem kurmuşsunuz. Güzel bir şekilde insanları dolandırıyorsunuz. Ama dedim ben buna kanacak kadar aptal değilim. <laughs> Teşekkür ederim, oynamayacağım. Direkt başkalarına döndü ve hiçbirine diyaloğa dahi girmedi. Oradaki birkaç insan da, izleyenler de hak verdi bana. Yani korkunç bir şey. İki tane kadın yanında müşteri gibi gözüküyor. Sürekli kazanıyor ve başkalarını oynamaya sevk ediyor. Başkaları da oynadığı anda direkt kaybediyor ve size hiçbir hak bile tanınmıyor. Yani adam sadece, Çinli adam sadece farkında bile olmayan o adamın isteğiyle, oynatan adamın isteğiyle bir top seçti ve elli bin pesosu gitti anında. Yani ben böyle bir dolandırıcılık görmedim. Cidden çok büyük bir dolandırıcılık. Bu tarz şeyler de dönüyor sokakta. Eğer ki yolunuz düşerse buralara çok dikkat edin. Aynı olayı ben Kolombiya'da da görmüştüm. Uzun uzun çekemedim çünkü biliyorum çeksem direkt üzerime çullanacaklar orada. Çaktırmadan yalnızca iki saniyelik görüntü alabildim ve bu şekilde açıklamak istedim. Bakın şu anda tam anlamıyla şehrin plazasına geldik. Şurası şehrin katedrali. Burası da Plaza de Armas metro istasyonu. Şehrin merkezinde bu olaylar dönüyor. Yani bildiğiniz adamlar sistemi kurmuşlar ve burada kumar oynatıyorlar. Çok iyi. Ve şehrin plazası burası da her yerde gördüğünüz gibi polisler bekliyor. Burada pis işler dönüyor. Hemen şurada bekleyen, güpegündüz bekleyen hayat kadınları var. Bayağı normalleşmiş. Buradaki polis sayısı çok artmış son zamanlarda. Bakın yine siyah kıyafetli polisler geçiyor. Buralarda artık tedbirleri arttırmış devlet ama diğer yerlerde böyle bir şey yok yani maalesef ki. Arka taraflar berbat vaziyette. Sadece böyle popüler olan turistlerin de geldiği yerlerde güvenliği sağlamaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Bakın şurada birisi de kimlik kontrolü yapıyor polis. Şu yeşiller polis. Yani en azından bunların yapılıyor olması güzel tabii ki. Bakın burada da yine seyyar satışlar her yerde. Polis gelince kaçıyorlar. Gelince de geri geliyorlar. Sokakta her şey satılıyor buralarda. Artık bayağı normalleşmiş. Biraz böyle ne diyeyim, Peru'yu andırıyor diyebilirim. <laughs> Bakın kampanya yapmışlar.
Menü ekonomiko üç bin peso diyor. İnanılmaz ucuz. üç bin peso üç buçuk dolar gibi bir şey yapıyor. Şili şartlarında baya baya uygun abi. Burada bir pasaj var. Şöyle göstereyim, bu pasajda her şeyin ucuzunu bulabiliyorsunuz. Burada genelde para gönderme yerleri ve restoranlar oluyor. Günün menüsünü böyle dört dolarlardan beş dolarlardan vesaire yiyebiliyorsunuz. Böyle değişik bir iş. Han. Şimdi şöyle göstereyim, burada pasajın içerisinde küçük bir restoranta geldim. Böyle karton kutularda yemek satıyorlar. Şöyle aldım ben de. Bunun fiyatı üç buçuk dört dolar. Şöyle büyük bir parça et, yanında yeşil mercimek ve pilav var. Gayet güzel duruyor. Böyle yiyeceğim bakalım. Şili'de dışarıda yiyebileceğiniz en ucuz yemek bu. Aslında yemek yemeyi düşünmüyordum ama şu var, dışarıda lavaboya girsem bir dolar ödeyecektim. Dedim ki lavaboya bir dolar ödeyeceğim ama gideyim bir restorana yemek yiyeyim. iki üç dolar ödeyeyim. Hem de karnımı da doyurayım. <laughs> Sırf bu yüzden restorana yemek yemeye geldim açıkçası. Yemeğimi bitireyim, sonra devam edelim. <laughs> Ve şimdi buralarda yemeğimi yedim. Geri dönüş yoluna geçiyorum. Bakın burada bir sokak müziği yapan var. İnsanlar bu şekilde sokakta müzik falan da yapıyorlar bu bölgeye. Neyse, fazla uzatmayacağım. Buradan metro ile benim kaldığım yere doğru yola koyulacağım. Yaklaşık bir saatlik bir yolumuz var. Haydi yola koyulalım. Ve burası da benim kaldığım bölge. Şurada yolun ortasında evsizler bayağı kendilerine ev falan yapmışlar. Buralarda yaşıyorlar. Burası da çöp içerisinde. Zaman zaman ateş yakıyorlar. Şöyle izleri duruyor. Genel olarak sıkıntılı yerler maalesef ki. Buralarda ben akşam saatlerinde olabildiğince çok dolaşmamaya çalışıyorum. Çünkü tehlikeli. Yani en ufak bir şeyinizi kaybetseniz can sıkar. Bakın tamamen çöp dolu şu taraf. Buradan ana caddeye çıkana kadar bu yol boyunca maalesef ki her yerde bu şekilde çöpler yer alıyor. Bakar mısınız ne bulduysa Atmışlar sokağa. Burayı daha önce de göstermiştim bir videoda. Bakın. Araba lastiği bile var ya şurada. Hani berbat. Bakın şurayı kapatmışlar alt geçidin altına ve içeride yaşıyorlar. Bayağı kendilerini orada yaşam alanı inşa etmişler. Yani Santiago'da belli yerler cidden çok tehlikeli. Bu arada daha önce hiç bahsetmedim herhangi bir videoda. Bundan dört beş gün kadar buraya geldiğim ilk günlerimde bir Türk restoranta gittik ve akşam saat on civarı oradan ayrıldım ben. Normalde otobüse binip buraya gelecektim. Ancak restorandan çıktım, karşıya geçti ve geçer geçmez peşime direkt iki tane evsiz takıldı. Bir tanesinin elinde bıçak vardı ve peşimden bağırıyordu. Hal böyle olunca ben buraya gelmekten vazgeçtim. Restorana geri döndüm ve bir Türk arkadaşımın evinde kaldım. Maalesef ki bundan birkaç yıl önce Latin Amerika'nın en güvenli ülkelerinden bir tanesi olan Şili üç dört yıl gibi bir süreçte bu noktaya gelmiş. Tabii ki bunun tek sebebi göçmenler değil. iki bin on dokuz yılında ülkede çok büyük protestolar yaşanmış ve aylarca bu protestolar devam etmiş. Ülkeyi yakmışlar, yıkmışlar gelen zamlardan ötürü. Şöyle göstereyim, bakın yine bir evsiz burada yaşıyor ve birisi ona yardım ediyor. Tabii ki bu evsizlerin hepsi suçlu değil. Yaşlı bir adamdı. Adam orada normal hayatını sürmeye, hayatta kalmaya çalışıyor. Maalesef ki Şili çok çok pahalı ve bazı insanların fiziksel engelleri var. Çalışacak halleri, durumları yok veya hastalar ve sosyal bir güvenceleri yok bu insanların. Başka ülkelerden gelmiş insanlar veya kimsesi olmayan insanlar. Belki burada vizeleri daha yok, kaçak durumdalar vesaire vesaire. Sokakta bir yerde hayatta kalmaya, yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar maalesef ki. Kısacası Şili'nin bu durumunu özetlemek gerekirse bana sorarsanız iki bin on dokuz yılında ülkeye çıkan devasa protestolar, hatta protestoya yağmalar, halkın her yeri yağmalaması ve bu yağmaların kontrolden çıkması sebebiyle ülke ciddi bir enflasyon yaşıyor ve ciddi bir kayba uğruyor. Ardından buraya sürekli olarak gelen göçmenler ve bu göçmenlerin geldiği dönemde pandeminin de patlaması ülkenin bu duruma gelmesindeki başlıca sebep. Bakın burası benim kaldığım yer. Böyle bir giriş kapısı yapmışlar. Normalde burası arabaların giriş yeri. Galiba bir araba giriş yapacak. Kapı açıldı. Normalde şuradan kimliğinizi okutup, kartınızı okutup içeri giriyorsunuz. Dışarıdan hiçbir şekilde girilmiyor. İnsanlar Santiago'da böyle yerlerde yaşıyor. Bakın şöyle göstereyim. Hem giriş yaparken hem çıkış yaparken ya parmak izinizi okutuyorsunuz burada ya da kartınızı şu ekrana okutuyorsunuz ve o şekilde giriş çıkış yapabiliyorsunuz.
Herhangi bir güvenlik görevlisi koymamışlar ama böyle bir tedbir almışlar. Bakın şurada da kamera var. Herkesi kaydediyor. İnsanlar artık böyle yerlerde yaşamak zorundalar. Büyük ihtimalle önceden de vardı bu olay. Çok yeni bir olay değil. Ancak artık bu tarz yerlerin önemi daha da artmış vaziyette. Dışarıyı gördünüz, dışarıda her yerde evsizler, çöp yığınları var, tehlikeli insanlar var. Belki hırsızlık olayları yaşanıyor. E, hal böyle olunca da insanlar orada cadde üzerinde bir evde yaşamaktansa burada site içinde bir evde, daha güvenli bir yerde, daha stabil bir yerde yaşamak istiyorlar. Tabii ki tehlikenin bu kadar yüksek olduğu bir yerde, güvenli bir yerde yaşamak da normal bir yere göre daha maliyetli. Bu maliyetlere de yansıyor. Bütün Latin Amerika'da olan bir olay bu. Bence Latin Amerika'nın en kötü, en olumsuz yanlarından bir tanesi de bu. Güvenlik lüks bir şey burada ve güvenlik için ekstra para ödemeniz gerekiyor. Yalnızca iyi bir yerde kalmak için bile ekstradan para ödemeniz gerekebiliyor. Şimdi benim internette görmüş olduğum çok çarpıcı bir haber vardı. O haberdeki istatistikleri sizlere okumak istiyorum. Diyor ki şu anda an itibarıyla Şili'de gündüz yalnız başınıza yürürken güvenliğiniz yüzde altmış oranındaymış. Gece ise bu oran yüzde otuz virgül yetmiş dört oranındaymış. Yani bu site diyor ki eğer Şili'de gece dışarı çıkacaksan can güvenliğin veyahut mal güvenliğin yüzde otuz seviyelerinde. Ülke bu noktaya gelmiş. En çarpıcı olan şey de ne biliyor musunuz? Bu istatistikler son üç yıla ait. Yani son üç yılda bu oranlar bu kadar artmaya başlamış. Yine son üç yıla dair suç oranları istatistiğini okuyacağım size. Evde hırsızlık ihtimali endişesi yüzde elli altı virgül yirmi üç. Hırsızlık soygun olasılığı hakkında endişe yüzde altmış dört virgül kırk dokuz. Bir araba hırsızlığına maruz kalma olasılığı hakkında endişe yüzde altmış bir. Böyle böyle devam ediyor liste. Yolsuzluk ve rüşvet endişesi ise halkta yüzde elli altı oranına ulaşmış. Yani bu sorun yalnızca ülkeye dışarıdan gelen göçmenler, protestolar vesaire değil, aynı zamanda yönetimsel de bir sorun. Latin Amerika'nın en sağlam ekonomilerinden bir tanesine sahip olmasına rağmen Şili gün geçtikçe daha da tehlikeli bir hal alıyor. Bu ülkede asgari ücret yaklaşık olarak beş yüz dolar ve insanlar güzel paralar kazanabiliyorlar. Şili'nin çelik gibi bir ekonomisi olduğunu söylüyorlar. Dünya bakır rezervinin büyük çoğunluğu Şili'de bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri ile serbest ticaret anlaşmaları var. Yani diğer Latin ülkelerine göre çok daha farklı bir noktalar aslında ve bunu da geldiğiniz andan itibaren hissedebiliyorsunuz. Gerek insanların davranışları, giyimi, kuşamı, her şey Latin bir Latin ülkesine göre, X bir ülkeye göre Latin Amerika'da çok daha farklı. Ancak maalesef ki son yıllarda burada Tehlike olayları giderek artmaya başlamış. Ve bugün herhangi bir ana haber bültenini açtığınız zaman saatlerce suç olaylarını izliyorsunuz. Bugün sizlere biraz dışarıyı, etrafı göstermeye çalıştım. Biraz olsun bu etrafı görelim, e, ve deneyimleyelim istedim. Çok daha kötü yerler de gördüm burada bu gelişimde. Ancak artık bu tarz yerlere girip çok da kendimi tehlikeye atmak istemiyorum ve bir kısmını sizlere gösterebildim. Umarım izlerken beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Şimdi burada ben konakladığım eve geldim. Artık burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Böyle çok uzun olmayan güzel bir video olsun istedim. Bugün benim Santiago'daki son günümdü ve yeni bir yolculuğa koyuluyorum. Muhtemelen birkaç gün içerisinde, belki bir hafta içerisinde ülkeden çıkmış olacağım artık. Yeni bir rota gideceğim ve beni oldukça heyecanlandıran bir rota. Daha önce gitmediğim ülkelere gitmek için yola koyuluyorum. Göreceğiz gelecek videolarda. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone ol butonuna tıklamayı da unutmayalım. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.